Evet arkadaşlar, gün 4 sorusuyla karşınızdayım. Bugün çemberde açı konusunu çözdüm. Biraz hızlı soru çözmem gerekiyordu. Bunu zaten kısa videoda bahsetmiştim, giriş videosunda. Bugün çözdüğümüz soru çemberde açı sorusu. İçinde bir tane düzgün beşgen konulmuş. Bence güzel. Özellikle ben çizerken keyif aldım. Uzun süredir düzgün beşgeni uygun ölçülerle çizmeye çalışmamıştım. Pergelle çizsem daha tatlı olabilirdi ama açı ölçerle de çok da zorlanmadım. Ama birkaç denememi aldı. Özellikle merkez bulma konusunda filan da birkaç bilgi istiyor. Siz de deneyebilirsiniz çizmeyi. Keyif alırsınız. Ben çizerken keyif aldım. Şimdi soru basit bir soru. Daha zorlarını tabii ilerleyen dönemlerde çözeceğiz. Daha başlangıç soruları. Şimdi ABCD'ye düzgün beşgen ve B merkezi daire dilimi veriliyor demiş soruda. BD köşegeni çember yayı ile K noktasında kesişiyormuş. Buna göre MCAK alfa açısı kaç derecedir diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Bize bunu soruyor. Şimdi ben soruya şu şekilde başlamak istiyorum. B açısı B merkeze daire dilimi verildiği dediği için bu B kısmına O diyorum arkadaşlar. Orayı merkez yaptım. Daha sonra arkadaşlar şu AC'yi birleştirelim. Şimdi arkadaşlar daire dilimi üzerinde olduğu için A köşesi, bunun adına biz çevre açı diyoruz. Bunun özelliğini söyleyelim. Gördüğü yayın yarısına eşit arkadaşlar bu. Gördüğü yay şurası arkadaşlar. Yani alfa görüyor burayı. Burasının uzunluğu 2 alfa. Şimdi şöyle siyahla çizelim arkadaşlar. Aynı yayı gören bir açı daha var. Bu açı arkadaşlar bizim için merkez açı olur. Merkez açının özelliğini söyleyelim arkadaşlar. Gördüğü yayın kendisine eşittir. Yani burası 2 alfa ise burası da ne olmalı arkadaşlar benim için? 2 alfa olmalıdır. Şuraya da 2 alfa dedim. Şimdi arkadaşlar burada düzgün beşgenle ilgili bir bilgi yapmalıyız. Beşgenin bir iç açısı 108 derece olur arkadaşlar. Nasıl bulduk? 540'ı 5'e bölerek bulduk. Ya da şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. Mesela 360'ı 5'e bölüp dış açıyı bulup sonra oradan içeri geçebilirdik. Şimdi bu bilgiyle burada söylediğimiz bilgi şurası arkadaşlar. Şu yeşil bölgeli kısım benim için 108 dereceymiş. Şimdi şöyle bir vurgulamaya geçelim. Bakın arkadaşlar şu üçgene bir dikkatli bakalım, şu çizdiğim üçgene. Bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar tepe açısı 108, ikizkenar olduğu için iç açıları ne olması lazım? 36'ya 36 olması gerekiyor. Şimdi bu bilginin dışında şuraya bakalım arkadaşlar. Şuradaki üçgene. Bu üçgende de tepe açısı 108 derece çünkü düzgün beşgen demişti arkadaşlar. Burası bir ikizkenar üçgen, yani şu açılar birbirine eşit. Kısaca 2 alfa açısı aslında neye eşit arkadaşlar? 36'ya eşit. Soru bize alfayı soruyordu. Yani 2 alfa 36 ise alfa 18 derecedir. Evet, böyle bir soru. Birkaç temel bilgiden bahsettik.
Gösterdik. Farklı çözüm yapmaya gerek yok. Zaten farklı pek de bir çözüm yok. Soru çünkü çok odaklanmış yani çevre açıyla merkez açının birbirinin iki katı olduğunu bilmene. Ben çizerken çok keyif aldım. Çözerken de tatlı soru. E, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapmak bize destek niteliğindedir. Teşekkür ederim.